Alnındaki yazıyı tahmin et.
Bu bir canlı mı?
Evet.
İnsan mı?
Evet.
İyi biri mi?
Hayır.
O zaman kötü biri.
Evet.
İslamiyet'le bir bağlantısı var mı?
Evet.
Ahir zamanda geleceğine mi inanılıyor?
Evet.
Kötü ne olabilir? Peygamber Efendimiz zamanında yaşayan bir insan mı?
Hayır.
Şu anda yaşayan bir insan mı?
Tam olarak bilinmiyor.
Hem kötü hem nerede yaşadığı belli değil.
Evet.
O zaman ahir zamanda geleceğine inanılan biri mi?
Evet.
Ahir zamanda gelecek kötülüğüyle bilinen biri o zaman insanları israfa ve bunun gibi büyük günahlara mı sürükleyecek?
Evet.
Müslümanların imanını tehlikeye atıp birçok kişinin imanını mı çalacak?
Evet.
İnsanları kandırıp büyük bir kısmını peşinden sürükleyecek mi?
Evet.
Kıyametin en büyük alametlerinden biri olan Deccal mi bu? Peki sen kardeşim hayatını bir gözden geçir. Yaşam tarzınla Deccal'in özelliklerine yakın mısın yoksa uzak mı? Kalbindeki imanı muhafaza etmek için çaba gösteriyor musun? Deccal'in ahir zamandaki bu büyük tuzakları için önlem alman lazım kardeşim. Namazına sıkıca tutunmalısın. Rabbine sığınmalısın. Yoksa insanların çoğunun aldanacağı o Deccal fitnesine sen de dahil olup sonsuz hayatını kaybedenlerden olabilirsin. Ahir zamanda Deccal'in en büyük fitnesi Allah'ın önüne koyduğun her şeyden bahsedebiliriz. Ya benim abi işlerim çok yoğun, o yüzden namaz kılamıyorum. Senin Deccal'in işlerin güçlerin olmuş. Yani senin Deccal'in nefsin, hislerin ve hissiyatların.